Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kira gelir beyannamesi nasıl doldurulur internet üzerinden adım adım uygulamalı olarak anlatacağız sizlere. Şimdi ilk yapacağınız işlem şu. İnternete GİB diye yazıyorsunuz. Gelir İdare Başkanlığı resmi sitesine giriyorsunuz. Girdiğinizde aşağıya inin. Hemen bakın burada hazır beyan diye bir bölme var. Karşınıza çıkıyor aşağı indiğinizde. Buraya tıklayıp kiraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra açılan sayfada sistem girişinden normal e-devlet ile giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra bu şekilde bir sayfa sizin karşınıza geliyor. Burada da sizin isminiz yer alıyor. Kimin adına giriş yaptıysanız o kişinin isim bilgisi yer alıyor. Bakın burada zaten ücret, kira, gayrimenkul, sermaye, irade ve diğer kazanç ve iraatleri için beyannamenizi beyanname doldur menüsünde yapabilirsiniz diyor. Hemen şurada bakın menülerden beyanname doldur diye bir bölme var karşımızda arkadaşlar. Buraya gelip tıklayacaksınız. Bu arada bakın burada eğitim harcamaları, sağlık harcamaları ile ilgili bilgilendirme de var. Buradan da eğitim harcamalarınıza bakabiliyorsunuz. Beyanname doldur bölümüne gelip tıklıyoruz. Şimdi tıkladık. Bu şekilde bir sayfa çıktı. Burada kişisel bilgilerimiz yer alıyor. TC kimlik, vergi numaramız, isim soy ismimiz yer alıyor. Bizi burada ilgilendiren ilk sayfa 2024 beyanname doldur yazıyor burada. Kira, ücret, menkul, sermaye, irade, diğer kazançlar için yapabiliyorsunuz. Beyanname doldur butonuna tıklıyoruz. Tıkladık. Bu şekilde bir sayfa açıldı. Burada hemen aşağıda sicil bilgileriniz ve iletişim bilgileriniz yer alıyor. Otomatikmen zaten sistemden kayıtlı olduğu için gözüküyor. Aşağıya iniyorsunuz. Burada sizin irtibat telefonunuz ve e-postanız yer alacaktır. Eğer yoksa doldurabilirsiniz bu kısımda. Bizi ilgilendiren asıl kısım burası arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğinizde burada gayrimenkul türünü seçiyorsunuz. Burada mesken, yani konut ise konut, iş yeri ise iş yeri şeklinde biz mesken olarak tıklıyoruz. Burada birden fazla eviniz varsa veya gayrimenkulünüz varsa burada satır ekle deyip ikincisini, üçüncüsünü, dördüncüsünü şeklinde tek tek sıralayabiliyorsunuz. Bizim bir tane misal olduğu için bir tane gözüküyor. Burada kira gelirinin ait olduğu yıl 2024'ü baz alıyoruz. Elde edildiği süre, yani kaç ay bu kirayı aldınız. Eğer 10 ay aldıysanız 10 ay, 12 ay aldıysanız 12 ay şeklinde kendinize göre dolduruyorsunuz. Daha sonra hisse, yani ne kadarı sizin şeklinde soruyor. Biz %100 diyoruz. Hepsi bizim misal. Vergi değeri hisseye düşen miktar ne kadar diye bize soruyor burada. Buraya karışmıyoruz. Buraya geldiğimizde de yıllık kira gelirinin hisseye düşen Yani yıllık ne kadar para kazandığınızın burada miktarını yazıyorsunuz. Örnek veriyorum, aylık 10.000'den 12 ayda 120.000 şeklinde burada miktarını giriyorsunuz. Burada kesilen gelir vergisi, burası konut ise sizi ilgilendirmiyor. Buraya karışmıyorsunuz. Daha sonra burada adres gir ve güncelle butonu var. Buraya gelip tıklıyorsunuz. Bu arada fazla satır girdiyseniz buradan satır sil de yapabiliyorsunuz. Adres gire tıklıyorsunuz burada. Hemen buradan il ilçe ise köy, yurt dışı adresi ise burada tek tek bilgilerini giriyorsunuz. Daha sonra da beyannameye taşıya tıklıyorsunuz. Taşı dediğinizde buraya adres bilgileriniz otomatikmen geliyor. Buradaki işleminiz bittikten sonra aşağı iniyorsunuz. Aşağı indiğinizde arkadaşlar burada toplam kira gelir ve kesinti bilgileriniz yer alacaktır. Burada girdiğiniz rakamlara göre kira gelirinizin ne kadar olduğu ve kira kesintilerinin ne kadar olduğu ile ilgili bilgiler yer alıyor. Buradaki kısım ise gayrimenkul ilişkilendirir kısmında ise gelir vergisi kesintisi bilgisi. Burada arkadaşlar iş merkezi, yani dükkan gibi merkezi olanlar için doldurulacak bu kısım. Yaptığınız işleme bağlı olarak eğer sizi ilgilendiriyorsa bu kısmı doldurabiliyorsunuz. Devam ediyorum buradan sonra. Aşağı iniyoruz. Aşağı indiğimizde burası arkadaşlar gider türü ve tutarına ilişkin bilgiler. Burası, bu kutucukta size iki tane seçenek sunuyorlar. Götürü gider yöntemini seçiyorum veya gerçek gider yöntemini seçiyorum diye. Biz burada genellikle götürü gider yöntemini seçiyoruz, tıklıyoruz. Tabii siz kendinize göre diğer seçeneği de tıklayabilirsiniz. Buraya tıkladığınızda buradaki işlemler, kira geliriniz, vergi istisna edilen tutarlar değişecektir. Biz burayı tıklıyoruz. Burada ya da istisnadan yararlanmak istiyorsanız istisnayı ekle veya istisnayı sile tıklayabilirsiniz bu kısımda. Burayı da ekledikten sonra devam ediyorsunuz. Yani buradaki kutucukları işaretledikten sonra devam ediyorsunuz. Burada arkadaşlar beyan edilecek ücret geliriniz, beyan edilecek menkul sermaye irade geliriniz ve beyan edilecek diğer kazanç ve irade gelirleriniz ile ilgili bilgilendirme yapılıyor. Buradan izleyebilirsiniz isterseniz. Devam ediyoruz, aşağı iniyoruz. Bu kısma geldiğimizde bu kısım sizin kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Burada misal size kalan net gelir, örnek veriyorum 100.000 TL gibi bir gelir kalmış burada. Size diyor ki şahıs sigorta primleriniz varsa buradan %15'lik kesinti yapıyorlar. Bakın burada %15, burada %10, misal eğitim, sağlık harcamalarınız varsa %10'luk bir kesinti. Bağış yardımı yapacaksanız %5 ve %10'luk bir kesinti tıkladığınızda otomatikmen ana paradan misal 100.000 TL paranız varsa oradan %10'luk kesinti 10.000 TL şeklinde buraya yansıyacaktır.
Devam ediyorum, aşağı iniyoruz. Burada sizin mükellef bilgilerinizi tek tek dolduruyorsunuz arkadaşlar. Elektronik tebligat adı altında. Tek tek mesela isim, soyisim, TC kimlik numarası, vergi no, doğum yeri şeklinde. Burayı doldurduktan sonra aşağı iniyorsunuz. Aşağı indiğinizde burada bu şekilde bir yazı çıkıyor karşınıza, kısa mesaj servisi diye. Hemen aşağı indiğinizde burada beyannamenizi onaylayın ve gönderin butonu var. Burada bakın kendisi için, kanuni temsilci için kendisi içine tıklıyorsunuz. TC kimliğinizi yazıyorsunuz. Daha sonra da burada hemen taslağı kaydet, beyanname onayla ve geç diye buton var. Buradan taslağı kaydedebilir veya beyanname onaylaya geçe tıklayabiliyorsunuz. Tıkladıktan sonra bu şekilde bir yazı çıkıyor. Taslağınız başarılı bir şekilde beyannameye dönüştürülmüştür. Onaylamayı unutmayınız. Devam tamama tıklıyorsunuz. Burada hemen karşımıza çıkıyor arkadaşlar bilgilerimiz. Burada bakın onayla, burada kutucuğa tıklayıp buradan onayla butonuna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra işleminiz bitiyor. Bu şekilde beyanname doldurabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdiki iyi günler.